Ben seni alacağım buradan Gel, gel. gel. Aferin ela. Aferin. Ela. Aferin. Ela. Aferin. Ela. Aferin sana. Kartal geliyor. Ela. Bravo. Ela ela. Be. Gel gel gel. Aferin. Ela. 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 Gel el kızlar. Gel dayına. Ela. Gel. Ela. gel dayına. Ela. Ela. Gel dik kuzum. Elhamdülillah. Gel Babam burada. Babam burada. Deprem haberini aldığımız andan itibaren harekete geçerek kısa sürede. Hatay'a çıkış yaptık. Hatay'a ilk ulaşan ekip olmanın gururunu yaşadık. Çare arayanlara çare olmaya çalıştık. Bir canlıyı kurtardıktan sonra enerjimizin arttığını orada gördük. Özellikle ilk üç gün ekibimden tüm arkadaşlar üç gün boyunca hiç uyku uyumadan zaman nasıl geçiyormuş onu öğrenmiş olduk. Yeter ki kalbi olsun, enkaz altından kedisi, güvercini, ee, muhabbet kuşları, yani canlı ne varsa, sesini duyabildiğimiz, sesini aldığımız ne varsa yardımlarına koşmaya çalıştık. Ben 42 yaşındayım. E, Hatay'da yeniden doğdum diyebilirim. Yani şu anda bunu söylüyorum. E, 18 yıl itfaiyeciyim. İlk defa birçok yangına gittim, birçok kazaya gittim, birçok insan kurtardım. Birçok vakaya Müdahil oldum ama e, ilk defa mesleğimin ne anlama geldiğini, ne yapabileceğini, neler yapabileceğini orada çok net bir şekilde gördüm. Elini tuttuğumuz her canlıyı e, Allah'ın izniyle çıkardık, kurtardık. <laughs>